AK Parti Yenişehir İlçe Başkanlığından, Gönül seferberliğine yirmi bir bin mektup ile destek. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından başlatılan Gönül Seferberliği projesi kapsamında Diyarbakır'da AK Parti Yenişehir İlçe Başkanlığı tarafından Diyarbakır'ın plakası olan yirmi bir olan yirmi bir bin mektup sloganıyla Gönül Seferberliği'ne destek verildi. AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Nupel Kaya tarafından bizzat el yazısıyla hazırlanan ve içerisinde esnaf ile vatandaşların sorun ve sıkıntılarını kendileri ile paylaşılması istenen yirmi bir bin mektup ilk olarak ilçe genelindeki kadın esnaflara ve ev kadınlarına dağıtılacak. Gönül Seferberliği kapsamında hazırlanan mektuplarla ilgili açıklamalarda bulunan AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Nupel Kaya, hazırladıkları mektuplarla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlatmış olduğu gönül seferberliğine destek olduklarını söyledi. kırk iki mahallemizde sürekli saha çalışması yapıyoruz. Kaya, kendi ilçemizde il etapta yirmi bir bin kadına ulaşmak üzere mektup yazıyoruz. Bu mektubun içeriğinde kadınlarımızdan gelecek talepler, istekler noktasında kendi el yazımızla yazdığımız mektupları teslim ediyoruz ve kadınlarımızdan geri dönüş bekliyoruz. Aynı zamanda mektubun dışından turuncu hattımız bulunmaktadır. Turuncu hat ile birlikte kadınlarımızın istek ve taleplerini noktasında daha hızlı iletişim sağlayabilmeleri açısından bu hattı kurmuş bulunmaktayız. Biz, halka hizmet turuncu çizgimizdir diyerek bu seferberliği başlattık. Yenişehir ilçemizde kırk iki mahallemiz mevcut ve biz bu kırk iki mahallemizde sürekli saha çalışması yapıyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımızın selamını iletilerek halkımızla daha yakından ilgileniyoruz. Cumhurbaşkanımıza büyük bir sevgi var ilçemizde, kendisine ayrıca bir teveccüh var, çok şükür her mahallemize girdik ve hiçbir şekilde bir tepki ile karşılaşmadım. Tam tersi daha kucaklayıcı ve daha sahiplenici bir tepki ile karşılaşıyoruz. Özellikle Yenişehir halkımıza teşekkür ediyorum, diye konuştu. Yapılan konuşmanın ardından, ilçe başkanı Kaya tarafından hazırlanan mektuplar kadın esnaflara ve vatandaşlara ulaştırılırken, kadın esnaflar yapılan bu tür çalışmalardan dolayı teşekkür ettiler.